Ben yaralı kurt, sen kınalı kuzu. Biraz cilve aşkın biberi tuzu.
Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Biliyorum evlisin, seni bekliyor yuvan. Ayrılıp gitmelisin, daha geçmeden zaman. Aşkı bulduk zamansız, ne yapsak da faydasız. Kavuşmamız imkansız, dayan yüreğim dayan.
Çocuklar, gerçekten çok yoruldum.
Umarım seni ben yormamışımdır Brandon.
Ne? Tabii ki hayır. Sen beni nasıl yorarsın tatlım?
Seni yalancı, uyuyakalıyor.
Sevilmeyi hissetme.
Neyse seni çok seviyormuş, ne tatlı, ona da her şeyim demişsin, bana ne kaldı? Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın. Tek bir söz söyleme, boş ver. Sen ona aşıksın, sen ona.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Ay onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Çocukluğumdan beri aramışım hep seni. Oyun oynayacak biri, ah yenil bana yen beni.
Çocukluğumdan beri aramışım hep seni. Oyun oynayacak biri, ah yenil bana yen beni.
Ever tell you different, then it's a lie. See, that's my down chick. See, that's my soldier. She keep that thing thing. If anyone goes there, calm and collected. She keeps her composure, and she gon' ride for me. I tear this thing up.
Ben seni de sevmedim Adem. Doğruyu duymak istiyorsun madem. Alt tarafı bir elma.
Yedik beraber, zehir zıkkım oldu bize bal badem.
Orange juice. Onu söyle. Bir de pineapple juice de.
Tamam, pineapple juice. I am.
Ay, I am'i karıştırma. Sen bir şey değilsin.
I am orange. Diyeceğim birisi de.
I am orange. Ya I am orange'ı söyleme diyorum.
Orange.
Sen portakal mısın?
Ay pardon.
Şunları aşk edeyim. Şunları da aşk edeyim.
Ulan Enos, herkese ok atarsın, bana bok atar. Hırsızlık yapma.
Burada o dudaklar, bal yanaklar, bir de bir bak daha neleri var.
90 60 90 vücudum var, doya doya bitmez tadım var. Kendime arkadaş arıyorum, aradım.
Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük. Şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik.
Gözler beni arar, kalbim onu düşünür. Tercih yap sonra üç kalp birden ölür. Görülmemiştir böyle aşk inan dünyada. Ne biçim sevgi, üç kalp bir arada.
Annem sakın yapma dedi, güldüm yüzüne. Çok seviyorum anne dedim, karışma bize. Vay vay vay, vay benim halime. Dinlemedim anneciğimi, düştüm zalime.
Ruhum çürüyüp gider. Bozuluyor mu kalbim, kalmadı işledim yaptığım sınırsız hatalarla. Taşmaya başladı sabrım, bitti artık aynıyız biz aslında sabrından fazla. Bizi yiyip bitiren şeytanlar kafamızı hep kurcalar.
İyi ben de. Kirayı ödedin mi?
Ödedim.
Faturalar?
Ödendi.
Umaya mama alınacaktı, bez alınacaktı, aldın mı?
Aldım. Yemek yaptın mı?
Yaptım.
Bulaşıklar?
Yıkandı. Su faturası kaç geldi bu ay?
96.
Bu sene gideceğiz inşallah tatile.
Artık sizin ekibinizdeyim. Bence harika bir aile olduk. Sen zorla girdin bizim ekibe. Biz seni almadık ki. Sus be Allah'ın arabası.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Alalım basmaya gelmez, hangi basmaya gelmez.
I don't wanna talk right now. Don't know where you are right now. I just wanna watch TV. Did you see me on TV? I'll stay in the pool and drown. I'll try not to starve myself. I don't have to watch you leave just because you're mad at
Yapmam olursun, bırak o yerimi doldursun. Bana ihtiyacın olursa sarıl ona, elbet unutursun. Yapmam olursun, bırak o yerimi doldursun. Bana ihtiyacın olursa sarıl ona, elbet unutursun.
Abla biraz şeker alabilir miyiz? Hayır tatlım, evde var zaten, tamam mı? Evde yersin. Ama eve gidene kadar tek bir kelime edersen sana şeker vermem. Hız yaptığınızı biliyorsunuz değil mi hanımefendi? Aa memur bey, hiç fark etmemişim. Gerçekten üniformanıza bayıldım bu arada. <laughs> Karım da bayılır. Tamam. Ehliyetinizi alayım. Tamam, bir dakika. İyi misin? Konuşmamın yasak olduğunu söyledi. Ne? Eğer konuşmazsam bana şeker vereceğine söz verdi. Şeker mi? Ne? Hemen arabadan çıkın. Ne? Çık çık. Ne yaptım ki?